Nadia podyumda. Hoş geldin minik minik adımlar, piti piti.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun Nadia?
Arkadaşımın nişanına gidiyorum.
Dedim işte düğün sezonu açılmış. Buyurun.
İlk kez gidiyorum ama ben düğüne, nişana.
Tamam peki.
<laughs>
Sema, puanları hemen lütfen.
Yani ayakkabılarından çok emin değilim ama haksızlık da etmek istemiyorum ama yine de yani ben bir puan kıracağım. Bir de sen bir cümle kullanmıştın. Buraya kimse işte "Hayır, hepiniz sade geliyorsunuz falan bundan çok şikayet ediyorsun. İşte tek parçayla geliyorsun gibi. Bugün sen de tek bir elbise giymişsin. Eğer hani bir şey söylüyorsan onun da arkasında durman gerektiğini düşünüyorum.
Üçüncü haftadayız ve ben ilk sefer tek parça elbise giydim. Ki cuma şıklığında ben takım mı giyecektim? Mesela sen geçen takım giymiştin, jüri şık giyinin demişti.
Evet.
Yani
Ben Nadia'yı ilk defa elbiseyle görüyorum bu arada.
ilk defa ben tek parça giydim.
Bilmiyorum yani böyle bir şey söylemiştin aklımda o kaldı. Madem böyle bir şey söylüyorsun niye o zaman senden tek bir elbise
Yani
Şunu sor.
giyiyorsun?
bunu ama kullanıp şu an bunu vuramazsın ki Sema beni.
Bana biraz saçma geldi.
Şu an çok saçma yani.
Ya bir de cuma şıklığı, gün doğru gün değil belki Sema.
Cuma şıklığı yani. Ben geçen hafta cuma şıklığında bile kombin yaparak gelen kızım.
Sürekli sürekli düz yapanlardan bahsediyor aslında.
Okay.
Sürekli düz yapanlardan bahsediyorum.
Rukiye.
Aslında şık buldum seni ama ayakkabılardan kırdım ve çok siyah giyindiğini düşünüyorum. Çok kara. Seni bir kere de bir renkli görmek isterim.
Çok siyah giyindiğimi mi düşünüyorsun?
Yani koyu renkler kullanıyorsun sürekli. Ben seni daha bir farklı görmek isterim.
Rukiye, herkes burada sana 3 verirken ben sana 4 verdim. Ben bir Ayşegül verdi.
Ben ama senin puanlamana göre vermiyorum artık, bunu anla.
Tamam, okey, sıkıntı yok.
Ben şey yapmıyorum.
Sen beni sevmiyorsun. Nedenini de bilmiyorum.
Yo, ben seni sevmeme gibi bir durum yok.
Evet, ben sana mesela konuşmaya çalışıyorum falan.
Ben seni tanımıyorum.
Hiç beni sevmiyorsun ama yani sevmeyebilirsin.
Canım, ben seni tanımıyorum.
Sıkıntı değil.
Gerçekten nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum. Daha yeni geldim. Ben seni yargılamam ki. Kimseyi yargılamıyorum o şekilde. Ben sadece şu an kombine baktım ve gayet de şık giyiniyorsun. Ben senin tarzını çok beğeniyorum. Sadece gerçekten hani bu geldiğimden beri hep koyu renk giydim. Ben seni bir kere bir farklı renkte görmek isterdim. Bir de ayakkabılarını beğenmedim. Yoksa çok şık bir kadınsın. Yürüyüşünü de çok beğeniyorum bu arada.
Evet çok fazla siyah giyiyorsun.
Bu arada. Ya bir de ben Öykü Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Hatırlamıyorum şu an neler giydiğimi.
Evet.
Nadia bu ara hani kötü yorum yaptık diye de şurada bir tartışmamız oldu ya bizim.
Hı.
Ondan dolayı mı bilmiyorum. Bana karşı bakışların ciddi anlamda değişti. Sebebi ne bilmiyorum. Ama bu bakışların beni çok rahatsız ediyor. Ben mesela evet yani onun bir böyle kısık bir bakışları var.
Nadia ve bakışları bu sezon en çok konuşulanlardan biri. Evet.
Ben dedim ki hani Nadia'nın bakışları o. Ama artık bana karşı biraz değiştiğini hissediyorum. Ben arkadaşlarımla konuşurken sürekli yani kimin yanına gitsem ne konuşsam Nadia'nın gözleri sürekli benim üzerimde.
Üzerinde.
Yani ve ağzımı okuyor. Acaba benim hakkımda mı konuşuyor diye düşünüyor da bir şey mi malzeme mi bulmaya çalışıyor? Sebebini bilmiyorum. Neden yani? Bunu çok merak ediyorum. Sebebi ne?
Benim bakışlarım böyle. Benim
Değil, yok ben sonu biz seninle o kavgamız olmadan önce çok yakındık bak biliyorsun.
yani gerçekten bakışlarım için hesap vermekten sıkıldım. Hesap vermeyeceğim kimseye.
Tamam o zaman lütfen benimle göz göze gelme, ben senin bakışlarından rahatsız oluyorum.
Ben seninle göz göze gelmiyorum.
Beni rahatsız ediyor, tamam mı? O bakışlarını benim üzerimden çek.
Şu an bunu ben şu an biri bir şey söylüyor ya artık mesela geri 11 kişi genel olarak benim sadece benim için değil başkası. Geri 11 kişi o söylenen şeyden yürüyor. Yani bir tane şey
Ne olacak?
Ya oraya bağlama,
üretici olun yani biraz.
Bundan sonra
oraya bağlama,
Başka şey.
bakışlarından mı eleştirilecek?
oraya bağlama.
Aynen bakışlarımdan mı beni eleştiriyorsunuz Allah aşkına?
Ben senin bakışlarını ezberledim sürekli. Bakışlarını biliyorum, ezberledim. O bakış farklı bir bakış ve çok rahatsız edici ve bunu istemiyorum.
Peki Nadia, ama belki de gerçekten böyle soğuduğun zaman, birinden soğuyorsan bunu belli eden bir tavrın var belki de.
Belki öyle bir şey var ki herkes aynen aynen. Aynen.
Bu biraz da
Ya kesinlikle öyledir kızlar bence boşuna söyle.
O zaman yok saymak daha doğru olmaz mı? Çünkü Sema diyor ki benim enerjim düşüyor. O zaman hiç birbirlerine bakmasınlar.
Çünkü benim Nadia ile aramda hiçbir şey yok. Yani bir tek o kombin mevzusu ki sevdiğim de biri ve çok zoruma gitmişti. Ben o yüzden, yoksa başka biri söylese ve o kadar zoruma gitmezdi.
Bakışlarım evet yansıyor her zaman duygularımdan. Ama bence sen bana yaptığın o kombin eleştirisini abarttın. Ben sana hiç karşılık vermedim. Bence bir bakışı da ne derler?
Tam doğru anlamışım yani.
kale.
O zaman benim bakışlarım böylenin arkasına sığınmayacaksın.
Kale alabilirsin. Yani
Bunu o zaman.
ne?
Nadia bak ama bir şey söyleyeceğim.
Sığınmak değil. Ben artık artık değil.
O zaman diyeceksin ki evet doğru anlamışsın Sema, ben sana çok alındım diyeceksin o zaman.
Ben seninle tartışmaya girmek istemiyorum Sema. Yani en azından bir seninle tartışmayayım yani.
Benim bakışlarım böyle demeyeceksin.
Anladın mı?
Tamam.
En azından bu duyguyu bana verseydin ki Nadia.
Zaten tavrı devam ettirmemişim seninle. Hiçbir şey olmamış gibi tekrar sana gülüyorum, seninle konuşuyorum, hiçbir şey yokken bir anda tavrı alan şu an sensin.
Yok ama hiçbir şey yokken ben de buraya çıktım bana ikiyüzlü dedin canım.
Ama öyle davranıyorsun.
Öyle davranmadım ben sana.
Öyle değilse o zaman geldin, açıkladın. Ben de tamam dedim, bir problem yok dedik, devam ediyoruz. Şimdi şu an tavır alan sensin.
Şimdi sen de kızıyorsun, öfkeleniyorsun, onun devamlılığı yok. Sen belki tekrar eski haline dönebiliyorsun.
Evet, benlik bir problem yok Nadia
Ama Nadia soğuk
Sema kolay
karşı.
yaptı mı gerçek bir buzdağı yani.
almadı. Sema'da kin yok.
Bende kin yok. Ben o an,
Evet ben
Sema
o dakika onu
öyleyim.
kinci bir
Evet.
yaşadım, bitti.
insan değil.
Nadia'nın o yüzden yani gerçek bir buzdağı.
Ben yani bir başka bir örnek de verebilirim. Mesela Berfin benim yakın arkadaşım.
O zaman beni bu kadar çok seviyorsa, o açıklamayı yapıyor, üzülmüşse eğer, o tavırla devam edecek o zaman o da.
Berfin benim yakın arkadaşım. Bir dakika başka bir konudan gireceğim bu konuya.
İçinde başka duygular beslemeyecek o zaman.
Açma konuyu, açma.
Açmayayım mı?
Açma.
Tamam.
4.1 ile jüri karşısına gönderiyorum.
Teşekkür.
Merhabalar.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk.
Ben beğendim seni. Çok güzel gözüküyorsun, çok zarifsin.
Teşekkür ederim.
Elbisene bayıldım. Çok güzel bir elbise. Sana da çok yakışmış. Siyah zaten her zaman çok asil bir renk. Çok seviyorum. Ama tabii seni farklı renklerle de görmeyi isterim aynı zamanda.
Tabii ki.
Saçların çok güzel olmuş, makyajın ve saçın. Yani tam bu kıyafetin saçı ve makyajı bana göre. Aksesuarlarının da çok dozunda olması hoşuma gitti. Yalnız ayakkabı. Daha zarif bir topuklu görmek isterdim. Ama çok beğendim. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Nadia hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Elbise sana çok yakıştı.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ama sana boyu uzun. Onu 2 santim en az daha kısaltmalısın. Ve zarif ince topuklu ayakkabı bunun altında süet ayakkabı giymeliydin. Aksesuarları çok güzel, modern, güçlü ve şık görünüyorsun. Ayakkabından ve elbisenin boyunda bir puan tabii ki kıracağım. Saç, makyaj çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Arkadaşlarıma çok katılıyorum. Elbise mükemmel. Krep çok sevdiğim spor ama çok şık bir elbise. Kesinlikle uzun. Elbiselerimizi aldıktan sonra terzilerimize o akşam giyeceğimiz ayakkabıyla beraber gidiyoruz. Yapılan en büyük hatalardan biri elbiseyi alıp gidip o kabinde duran herhangi bir ayakkabıyla etek boyu yaptırmaktır. Eve getirdiğinizde normalde giyeceğiniz ayakkabıyla da hiçbir zaman uymaz. Çok büyük bir hata. İki arkadaşıma da katılmadığım bir şey, aksesuarsızlığın beni çok... Onu saymıyorum, bir yere koyacaksın. Ben bugün böyle olduğunu bildiğim için bakın
Çok üzgünüm.
<laughs> Takılarla geldik.
Evet, takılar da gelmiş. Takılar da güzel ama.
yani
Küpeler mi takacağız?
P.
bak bir takayım Ivana gör. Çok fark edecek. Bu spor elbiseler, özellikle krepler bu kadar sade oldu. Orayı bozma, ses gitmesin. Bu kulağında bir tane deneyelim. Ben acıtabilirim sen.
Biraz yok yok, acımaz ama biraz.
Acıdı mı?
Yok.
Yok. Şöyle bir yan dön.
Evet, çok daha güzel oldu.
Aa, çok fark etti. Gerçekten çok fark etti.
Tabii. Elbisenin boşluk doldurdu.
Çok fark et.
Büyük aksesuar alırken mutlaka başka bir şeyi var mı diye sorun, tek almayın. Mesela bu da bileğinde olduğunda bütün havası değişecek.
Evet.
Yani böyle sakin sade elbise giydiğinizde aksesuar kullanmaktan lütfen korkmayın. Çok fark etti.
Ha.
Bu bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlarım. <laughs> Ben de ayakkabını hiç beğenmedim. Çok zarif bir elbise. Kesinlikle çok ince olmayan bir topuk isterdim ama çok açık bir ayakkabı da istemezdim. Çok parmaklar ortada olsun istemezdim. Sadece ayakkabıdan kırıyorum.
Teşekkür ederim.
Nadia'cığım, çok hoş oldu tabii ki aksesuarlarla birlikte ama Nadia tabii ki biraz fazla yoğun çalıştığı için aksesuar bakmaya fırsat bulamamış olabilir.
Bence kolundaki ve çantasını fazla buldum.
Bak şimdi bak, görüntüye bak,
Yoğun çalışmaktan
Ha, ne oldu?
görüntüye bak, görüntüye bak. Bak bak Nadia'ya bak.
Bak puanımı bir puan kırabilirim şu an aksesuarsız.
Bir olaylar da geliyor. Ah.
<laughs>
Yine ağzı kapanmıyor Nadia'nın.
Ay kıyamam ya.
Ha.
Ağlamanın uyku versiyonu mu diyoruz buna?
Nadia çok alemsin. Ama kirpikler, kirpikler.
Bir de bana makyaj yapıyorlar, öyle uyku.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tüm makyaj yaptığı zaman ben uykudaydım.
Makyaj yaptıklarında sen uyuyorsun.
Yani uyanıp direkt buraya geliyorsun bir de o makyajdan.
Bravo.
Çok tatlısın Nadia.
<chuckles> Tamam yeter. Lütfen. Her yerde ağzım açık.
Ya ağlarken böyle, uyurken böyle.
Hep havada.
Ama o kadar o uyku bana iyi geldi ki çok uykum vardı sabah. Orada uyudum diye.
O kısacık süre bile kıymetli, evet. 17.1 ile seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.